EAFC 26 duyuruldu ve çok büyük bir sürpriz var abi. Oyun Türkçe dil desteğine ek olarak Türkçe spiker desteği de içerecek. Ben bu olayı ilk kez benim kanal Sercan abiyle bir çekim yapıyorduk, Sercan Sülün'le, ondan duymuştum. Kendisinin Dream Warrior adında bir YouTube kanalı da var ve eski PlayStation Türkiye yöneticilerinden biri. Ve birçok PlayStation Exclusive'in Türkçe dil desteğiyle gelme nedenidir kendisi. Büyük fedakarlıklar yapmış biridir bu konuda. Biz de bayağı yakınız Sercan abiyle. Hem onun futbol takımında oynuyorum hem beraber içeriklerde yan yana geliyoruz. Beraber bazen iş yapıyoruz. Saygı duyduğum, çok sevdiğim ve sektördeki çok önemli isimlerden biri. Abi yaptığımız bir çekimde bana dedi ki EAFC'nin Türkçe spikerle gelmesi için uğraşıyorum ama muhtemelen EAFC 27'de olacak bu olay. Çünkü 26'ya yetişmeme ihtimali yüksek. Abi dedim bize topluluk olarak bastıralım. Çünkü Türkçe oyun seferi olarak daha önce çok büyük oyunların Türkçe dil desteğiyle gelmesini sağladık. İşte Bandai Namco'ya ilk Türkçe oyununu yayınlattık. Mesela Blood of Dawnwalker Türkçe gelecek. Umarım bundan sonraki Bandai Namco oyunları da Türkçe gelir. İşte Atomic Heart 2 Türkçe geliyor. The Cube Türkçe geliyor. Clair Obscur Expedition 33 Türkçe geliyor. Ve 30 civarı oyunu Türkçe yaptık yani. Bunu da başarırız herhalde. Bir şeyler yapalım. Biz bir yandan topluluk olarak bastırdık. Ben LinkedIn, Discord gibi noktalarda bulabildiğim yetkililere ulaşıp bazı konuşmalar yaptım. Sercan abi zaten sürekli toplantılar halindeydi EA ile. Hatta yakın zamanda daha güzel haberler de duyacağız kendisinden. Bu arada Sercan Sün şu an Dream Warrior olarak hem Ubisoft'un hem EA'in hem de birkaç böyle büyük global firmanın Türkiye'de stratejik partnerliğini yapıyor. Yani biz Türkçe oyun seferi topluluğu olarak Türkçe yaparken bazı oyunları yeri geliyor ondan destek alıyoruz. Yeri geliyor biz topluluk olarak ona destek veriyoruz. Mesela şu an 007 First Light, yani bu James Bond oyunu için bayağı bir uğraşıyoruz biz. Ve çok uzun zamandır uğraşıyoruz. O konuda mesela Sercan abinin bize çok büyük desteği vardır. Yani böyle kontaklarımız oluyor ve birlikte çok şey başarıyoruz. Yani buradan da selam olsun. EA tarafı ise Türkçe spiker tarafı ile ilgili olumlu dönüşler yapıyordu. Ama bu dönüşler daha çok EAFC 27 tarafı ile ilgiliydi. Yani EAFC 27'de kesinlikle Türkçe spiker göreceğimizi söylüyorlardı ama 26 için hiçbir netlik yoktu. Dün akşamsa EAFC'nin Steam sayfası açılınca bir baktık abi Türkçe seslendirme. Ben hemen Sercan abi aradım, abi dedim bak böyle böyle. Ama o da bayağı şaşırdı, mutlu oldu. Ama benim aklımda hala şu var. Oğlum bu adamlar 2027'de kesin yapacağız, 26 için bir şey diyemiyoruz dedi. Ama 26'nın Steam sayfasında Türkçe spiker gözüküyor. Burada bir hata olabilir mi? Bir sıkıntı çıkmasın. Hani hemen kutlamayalım. Zaten attığım tweetlerde de bekleyin. Hani ben kesin bilgiyi alayım, dönüş yapacağım size minvalinde tweetlerde. Daha önce görüştüğüm birkaç kişiye ve EA Türkiye PR'ına ulaştım. Dedim bak böyle böyle abi. Burada bir hata olmasın. Sağ olsun EA'in Türkiye PR'ı da teyitli bir mail geçti. Yani duyurunun gerçek olduğunu ve oyunda Türkçe spikerin yer alacağını yazdı. Hepimize hayırlı olsun. EAFC'de partner kulüpler arasında Fenerbahçe ve Galatasaray vardı. Yani EAFC 25'te Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hem stadyumları hem gol müzikleri hem de oyuncu modellemelerinde ince ve detaylı işçilikler yer alıyordu. O yıl oyun çıkarken Beşiktaş'ın UFL isimli futbol oyunuyla partnerli olduğu için Beşiktaş EAFC'nin partner kulüpler tarafında yer almamıştı. EAFC 26'da ise Beşiktaş'ta partner kulüpler arasında yer alacak. Yani Beşiktaş'ın stadyumu, gol müzikleri ve detaylı oyuncu modellemeleri de oyunda bulunacak. Kariyer modunda Manager Life adında bir yenilik var. Orijinal kariyer ve canlı başlangıç noktalarından farklı olarak yeni sezonlar boyunca gerçek futbol deneyiminden esinlenilen senaryolar düzenli olarak yayınlanacak. Bu da oyunculara kariyerlerinde ulaşabilecekleri yeni hedefler sunacak. EA Sports FC 26 geliştirilmiş top sürme tepkisi, daha detaylı ve gerçekçi oyuncu hareketleri adına ayarlanmış koşu stilleri, çok daha gelişmiş kaleci tabanlı pozisyon alımları, yakın vücut hacimsel animasyonlar, yeni ve çok yönlü oyun stilleri, yeni arketipler, oyuncu rolleri ve çok daha fazlasıyla oyun deneyimini farklı kılmaya odaklanacak. Abi dediğim gibi Türkçe spiker olayı hepimize hayırlı olsun. Çok büyük uğraşıldı. Özellikle ben buradan Sercan Sülün'e büyük teşekkür ediyorum ama ona da teşekkür edin lütfen. Onun emeği çok fazla. Yine arka planda böyle çaba gösteren, ulaşabildiği her yere yazmaya çalışan Türkçe Oyun Seferi topluluğuna da ben buradan çok gönülden teşekkür ediyorum. Çıksın oynayalım bakalım Türkçe olarak. Bu videomuzun sponsoru Aerox 5 oyuncu mouse'u ve çok güzel bir haberim var. Instagram hesabımı takip eden arkadaşlardan birine hediye edeceğim oğlum bu mouse'u. Çünkü benim takipçilerim en iyi mouse'u kullanır. Lekete dandik mouse kullandırtmam. Aerox 5 66 gram ağırlığında ultra hafif ve delikli yapısıyla hem terlemesini engelliyor hem de uzun saatler süren oyun deneyimleri boyunca konfor elden bırakmamanızı sağlıyor. Özellikle rekabetçi oyunlarda refleksin saliselere indirgendiği çatışmalarda farkı dipçiğine kadar hissedebiliyorsunuz. Mouse 9 programlanabilir tuşa sahip. Bu sayede shooter, MOBA, RPG ve MMO gibi farklı türlerde de kullanımı inanılmaz pratik kılıyor. Yani makro atamak isteyen oyuncular için tam bir nimet diyebilirim. RGB aydınlatması hem göz zevkine hem de setup estetiğine hoş bir hava katıyor. Şuna baksana abi, rengarenk, cıvıl cıvıl. Instagram'da bir reels yapacağım, orada vereceğim bunu. Sen niye kullanmıyorsun veriyorsun diye biz. Oğlum siz varken ben kimim ya? Ya siz en iyisini hak ediyorsunuz. Mouse'un kutusundan mouse ve harici kablosu çıkıyor. Kablo sökülebilir. Bu da mouse'a kolay taşınabilirlik sunuyor. Eğer siz de oyunlarda elinizi güçlendirmek istiyorsanız açıklamaya Steelseries Aerox 5'in linkini bıraktım. Oraya mutlaka bir göz atın ve Instagram hesabıma gelin, çekilişte şansınızı deneyin. Webtekno'nun şu haberini gördüm Twitter'da. Speed Hunters'a göre EA Need for Speed'i resmi olarak rafa kaldırdı yazmışlar. Ya doğru haber. Ama oyuncular bu tweetten EA'nin Need for Speed markasının fişini tamamen çekti olarak bir çıkarım yapmış. Abi öyle bir şey yok, merak etmeyin. Yani Need for Speed devam edecek. EA şu an yeni Battlefield oyunu üzerinde çalışırken Need for Speed oyunlarını gelişen stüdyoda dahil neredeyse tüm alt stüdyolarını bu oyuna odakladı. Yani herkes Battlefield'a bakıyor abi. İşte bir stüdyo oyunun yıkım ve aksiyon tarafıyla ilgileniyor. Diğer bir stüdyo bölüm tasarımlarıyla ilgileniyor. Need for Speed oyunlarını yapan stüdyo ise yeni Battlefield oyununda araç ve sürüş dinamikleriyle ilgileniyor. Zaten EA tarafı konuyla ilgili merak etmeyin, bu iş bittikten sonra yeni bir Need for Speed üzerinde çalışacağız demişti. Kaldı ki Need for Speed EA'in yegane para kazandıran IP'lerinden biri oğlum. Adamlar fişini çeker mi bu IP'nin? Ya bana say desen işte EAFC oyunları, Battlefield ve Need for Speed oyunlarını ilk üçe yazarım EA'in asla fişini çekmeyeceği seriler olarak. Sadece yeni Battlefield bitene kadar rafa kaldırıldı ve Battlefield'ın yeni oyunu Gold sürümü olunca EA yeni bir Need for Speed yapacak. Biz bu arada yeni Battlefield oyunu Türkçe olsun diye de uğraşıyoruz. Onu da söyleyeyim şimdiden. Ve işler güzel ilerliyor. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa yeni Battlefield oyunda Türkçe dil desteğiyle gelecek. Bu haber alıp hani kesin Türkçe geliyor diye şey yapmayın. Yani işler olumlu ilerlemeye devam ederse, bir sıkıntı çıkmazsa o zaman Türkçe olacak. Biz uğraşmaya devam ediyoruz her oyun gibi. Umarım burada da başarılı oluruz.
Şimdi böyle güzel güzel tatlı tatlı şeyleri konuştuk ama üzücü bir şey de var. Oğlum o PlayStation oyun fiyatları ne oldu öyle ya?
Twitter'da geziyordum işte, bir haber gördüm. Oyun fiyatları zamlandı, 3500-3600 lira civarı oldu diye. Bir de bunlar standart edition'lar. Hani oyunların böyle deluxe oluyor, ultimate oluyor, standart oluyor ya. Standart da en düz versiyonu, işte en düşük versiyonu. Ama oyunların standart versiyonları bir baktım 3500, 3600, 3650 lira civarı bir şey. Ya bu bütün oyunlarda böyle mi diye açıp PlayStation'ı biraz da mağazada gezdim. Şöyle bir sorun var. Sony'nin exclusive oyunlarının hepsi böyle. Ya özellikle AAA oyunlar. Yani 2A standartlarında oyunlarda fiyat böyle olmayacaktır da onlar da eski AAA fiyatlandırmaya geçecek işte. Sony exclusive olmayan ama PSN'de yer alan farklı AAA oyunlarda da fiyatlar böyle. Yanlış hatırlamıyorsam fiyat tarafında mesela Metal Gear Solid'in 3. oyunun remake yapılıyor ya. Mesela bu oyun Sony exclusive değil, bilgisayara da çıkacak. Hatta Steam'de bence fiyatı gayet uygun. Ama PSN tarafına bakıyorsun abi, fiyat 3500 bandında. Ya bu fiyatların ilk nedeni tabii ki ekonomi, döviz kuru bu kadar uçukken, şey euro almış, dolar almış, pound almış yürüyorken fiyatlar böyle olacak, ondan kaçamazsın. Ama şimdi AAA bir oyunun 70 dolar olduğunu hesap et. 70 dolar da şu kadar Türk lirası yapıyor. E peki buradaki fiyat ne? Buradaki fiyat şu abi, PSN Türkiye'ye fiyatlandırma yaparken United Kingdom baz alıyor. United Kingdom ise pound, yani sterlin kullanıyor. Sterlin 54 müydü 55 miydi öyle bir şeydi en son. 70-80 sterlin Türk lirasına çevirince daha fiyatı bu. Yarın öbür gün çok daha kötü de olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü sterlin 60-70'i görürse buradaki fiyatta ebesinin hörekesini görecek. Yani böyle kalmayacak. Ya bunlarla ilgili keşke bir şeyler yapılsa. Hani tabii ki bunlar siyasi konular. Ben kafa siyasete basmadığı için hani şöyle yapılmalı böyle yapılmalı bir şey diyemem. Ama mesela biz oyunları Türkçe yapan bir topluluk olarak uğraşıyoruz, başarıyoruz. Abi şu fiyatlarda el atsanıza diye çok yorum geliyor. Lan keşke öyle gücüm olsa. Hani keşke bir şey yapabilsem. Yemin ediyorum kaçacağımdan, hani üşeneceğimden, yorulacağımdan değil. Vallahi öyle bir gücüm olsa yapacağım. Ama bilmiyorum, belki daha yüksek kanalların, daha yüksek aboneli olan kanalların aklına bir şeyler gelir. Onlar belki bir hareket başlatabilir. Bir imza kampanyası olur, başka bir şey olur. Ya benim çünkü oyunları Türkçe yaparken cılkım çıkıyor. Gerçekten çok yorucu süreçler. Ben bir de öyle bir şeye bu kadar az bir kitleyle gücümüzün yeteceğini düşünmüyorum. Ya şimdi eskiden PlayStation Türkiye vardı mesela. Ki videonun başında Sercan Sün'den çok bahsettim mesela. Onunla da çok konuşuyoruz bu konuları. Sercan abi diyor ki biz marketing tarafından işte feragat ediyorduk. Başka bir taraftan fedakarlık yapıyorduk. Oyunu uygun fiyata çıkabiliyorduk. İnsanlar uygun fiyatlı olduğu için çok fazla alıyordu. Biz de stüdyoya dönüp bak işte uygun fiyata çıktın, kar ettin. Bunu diyebiliyorduk diyor. Şimdi senin için uğraşacak bir PlayStation Türkiye yok. 4-5 sene öncesinin en azından böyle baktığın zaman o dedirtmeyen ekonomik döviz kurları yok. Ya bilmiyorum ya. Ben bu konuda her zaman şunu düşünüyorum. Bak bana çoğu firmadan kod geliyor, tamam mı? Şu an Wuchang'ı oynuyorum mesela. Onun kodu geldi. Death Stranding'i oynadım, onun kodu geldi. Bir sıkıntı olmazsa yarın öbür gün Ghost of Yotei'nin de kodu gelecek. Ama ben nereden geldiğimi çok iyi hatırlıyorum. Ben bu oyunlara böyle işte Sağdan soldan arkadaşlardan para topluyorduk. Çok rahat bir şekilde alabiliyordum. Ya da bir yerden mesela çok daha eskiye gidelim. Babam bir harçlık veriyordu abi. İndirim döneminde 10 tane oyun alıyordum lan 50 liraya. Şimdi aranızda öğrenci kardeşlerimiz var. Hadi öğrencileri bir kenara koyalım. Bizim gençlik dönemlerimize gidelim. 15-16 yaşında oyun oynamaktan deli dehşet keyif alan çocuklar var. Şimdi bu çocuk oyun almak için 3500 lira harçlık mı alacak babasından? Ya da öğrenciler yurtlar olmuş kaç bin lira kira. Ben hatırlıyorum, ben öğrenciyken 500-600 liraya kirada kalıyordum yurtta. Hem de havuzlu mavuzlu bir yurttu. Ondan sonra eve çıkmıştık. Yine ev gider. 2000 liraya eve çıkmıştık 5 kişi. 4+1 de ev. Krallar gibi yaşıyorduk. Hepimiz hobilerimize para ayırabiliyorduk. İşte oyun oynayan oyununu alabiliyordu. Başka bir şey yapan başka bir şeye para ayırabiliyordu. Lan şimdi öğrenciler 1+1 evde kalamaz ya. Tek göz odalı göt kadar yurtlar, hiçbir ekstrası olmayan yurtla kaç bin lira oldu acaba? Ya bir de bu adam 3000-4000 lira verecek, oyun alacak ha. Ya buradan hani herhangi bir siyasi varsa beni izleyen, bakın çok net söylüyorum. Oyun sektörü ticari anlamda film sektörünü, o sektörü, bu sektörü, her şeyi geride bıraktı abi. Oyun sektörü şu an zirvede. Ya mesela Polonya'ya bak. Abi adamlar Witcher sayesinde aldı yürüdü. Bak bu ülkede de işler var. Mesela Black State diye bir şey geliyor. Bence ülkeyi çok ileriye taşıyacak bu noktada oyun konusunda. Ülkenin bu konuda yatırımlar yapması lazım. Yani oyun sektöründeki hareketliliği bir şekilde fark edip buraya yatırımlar yapması lazım. Çünkü oyun sektörü turizmde de, ticari anlamda da, orada da her başlıkta abi zirvede bir başlık. Bunu niye değerlendirmiyoruz? Çok güzel yetenekler var, müthiş çocuklar var. Ama bugün bu çocuklar bırak yatırım almayı, bırak hani bir şeyler yapmayı, en basit şeyi yapamıyor. Oyun oynayamıyor. Çünkü 3000-4000 lira kimse veremez oyunlara. Ya benim ricam ülkemden ya en azından eğlenebilelim abi. Oyundur yani. Hani küçük bir hobi. Bu bu kadar lüks olmamalı, bu kadar imkansız olmamalı. Çünkü beni de üzüyor bu durum. Öyle bir iç dökmek istedim. Umarım oyunlar daha uygun fiyatlara düşer. Umarım ülkemiz oyun konusunda ve oyun geliştiricilerine yatırımlar yapar. Bu ülkeden de güzel şeyler çıkar.